Selamlar. Tüm Türkiye'nin gözü bu gece Diyarbakır'dan gelecek habere çevrilmişti. Diyarbakır'da 21 Ağustos'ta kaybolmasının ardından 19 gün sonra cesedi bir dere kenarında gömülü halde bulunan Narin Güran cinayetinde Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi kararını açıkladı. İştirak halinde 3 Güran'a ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Anne Yüksel Güran, amca Salim Güran ve ağabey Enes Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Nevzat Bahtiyar'a ise takdiren ve teşditen 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Peki ne olmuştu? Davanın süreci nasıl gelişmişti? Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'ta kaybolan Narin Güran'ın 8 Eylül'de Eğertutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılmıştı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan 23 şüpheliden aralarında anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran ile komşuları Nevzat Bahtiyar'ın da bulunduğu 12 kişi tutuklanmıştı. Yüksel, Enes ve Salim Güran ile beraber Nevzat Bahtiyar hakkında yürütülen soruşturma tamamlanmış. 4 sanık hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle hazırlanan iddianame Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nce 23 Ekim'de kabul edilmişti. Sanıkların yargılanmasına 7 Kasım'da başlanmış. 3 gün süren ilk duruşma sanıkların tutukluluk halinin devamına karar verilerek 26 Aralık'a ertelenmişti. İlk duruşmanın ardından Cumhuriyet Savcısı hazırladığı 14 sayfalık mütalayı celse arasında mahkemeye sunmuştu. Yani bu olayın başını hatırlayalım biraz. Narin Güran Kur'an kursuna gitmek için evden çıktıktan sonra bir daha eve dönmedi. Diyarbakır'da 21 Ağustos 2024 tarihinde yaşanan olayda önce aile kendisi bulmaya çalıştı. Ardından son yılların en kapsamlı arama çalışması yapıldı. Narin cinayetinde önce amcası ve aynı zamanda Tavşantepe muhtarı olan Salim Güran tutuklandı. Güran'a kasten öldürme ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlamaları yöneltildi. Narin Güran'ın cesedi 19 gün sonra bir çuvalın içinde köye yakın bir dere yatağında gömülmüş halde bulundu. Adli Tıp Kurumu raporuna göre Narin kaybolduğu gün boğularak öldürülmüştü. Soruşturma sırasında 24 kişi gözaltına alındı. Bu kişilerin bir bölümü daha sonra serbest bırakıldı. Gözaltına alınan 24 isimden bir itirafçı oldu ve Narin cinayetini anlattı. İtirafçı Nevzat Bahtiyar ilk ifadesinde Narin'in cesedini amcası bana verdi, 200.000 TL teklif etti. Çuvalı alıp dereye götürdüm. Dereye koymam 30 dakika sürdü. Narin'i gömdükten sonra arama çalışmalarına katıldım. Salim Güran öldürmeseydi bana ortadan kaldır demezdi, dedi. Bu itirafların ardından Narin'in annesi Yüksel Güran ile abisi Enes Güran da tutuklandı. Yüksel, Enes ve Salim Güran ile Nevzat Bahtiyar hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. 4 sanık hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle hazırlanan iddianame Diyarbakır 8.
Ağır Ceza Mahkemesi'nce 23 Ekim'de kabul edilmişti. Toplam 12 tutuklu sanığın bulunduğu davada sanıkların yargılanmasına 7 Kasım'da başlanmıştı. Peki bu davada hangi deliller var? Narin cinayeti davasında birçok önemli rapor dosyaya girdi. Kovuşturma boyunca bulunan ve sunulan tüm kamera görüntüleri, ifade tutanakları, adli tıp raporları, DNA raporları, olay yeri inceleme raporları, HTS kayıtları, HTS daraltılmış baz analiz raporu ve bu yönde desteklenen bilirkişi raporu, kriminal raporlar, Ulusal Kriminal Büro raporu, görüşme kayıtları, cep telefonları üzerinde yapılan inceleme neticesinde elde edilen veriler, kolluk tutanakları ve tüm dosya kapsamı ile birlikte değerlendirildiğinde olay günü sanıklar Enes, Salim ve Yüksel Güran ile Nevzat Bahtiyar'ın olay saatinde Arif Güran'ın evi ve civarında bulundukları daraltılmış baz analiz raporu ve bilirkişi raporuyla tespit edildi. Tabi bu dava başladığında benim en büyük temennim bu davaya herhangi bir siyasi müdahalenin olmamasıydı. Yani siyasetçilerden, politikacılardan bu davaya yönelik davanın seyrini değiştirecek bir girişimin olmamasıydı. Yani genel olarak da böyle bir girişim yaşanmadı. Tabii ki açıklanan kararla Narin'in nasıl öldürüldüğünü veya neden öldürüldüğünü anlamayacağız. Kimin öldürdüğü hala bilinmeyecek belki de. Belki de yıllar sonra biri vicdanına yediremeyecek durumu ve her şeyi itiraf edecek. Çünkü aşağı yukarı 500 kişinin yaşadığı bir köy. Köylerde neyin nasıl olduğu çok iyi bilinir. Her şey çok çabuk duyulur ki bu olay gündüz vakti oluyor. İlla ki birileri bir şey görmüştür diye düşünüyorum ki görür de zaten. Aile içi bir cinayet olduğu çok açık. Bu artık bilip de söylemeyenlerin vicdanına kalmış bir şey. İki iddia vardı hep. Birincisi Narin'in görmemesi gereken bir şey gördüğü ve o yüzden öldürüldüğü, abisiyle ilgili görmemesi gereken bir şey gördü deniliyordu. Bu ihtimal de çok yüksek. Yani köy yerinde ama kimse konuşmuyor. Köyden kimse de gerçeğin ortaya çıkması için delilli bir itirafta bulunmadı şu zamana kadar. İlahi adalet bir gün tecelli edecektir. Her şeyi öğreneceğimiz bir gün mutlaka var. Beni dinleyenlere teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.